Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. Десятый урок. 10. Ders. Arkadaşlar, bugün 10. dersin 4. bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Bu dersimizde geçmiş zamanda быть olmak fiili üzerinden что было ne vardı, что не было ne yoktu ve kısa sıfatların ikinci bölümünü işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarım, kısa sıfatlarla ilgili 9. dersin 11. bölümünde konuya başlamıştık. İlk defa bu konuyu gören arkadaşlar oradan bakarlarsa daha faydalı olacaktır. Oradan başlarlarsa daha faydalı olacaktır. Bu dersle ilgili linki yukarıya bırakacağım. Kısa sıfatlar sürekli ve gerçek bir niteliği değil, geçici ve özel bir durumu belirtmek için kullanılır diye o bölümde, yani 9. derste bahsetmiştik. O derste öğrendiğimiz sıfatları bir tekrar edelim. Meşgul sıfatı. Şimdiki zamanda on занят, o meşgul. Она занята, o meşgul. Ya da занята, meşgul genel anlamda. Они заняты, onlar meşguller diye öğrenmiştik. Şimdi быть fiiliyle birlikte, yani olmak fiiliyle birlikte geçmiş zamanda nasıl olacak? Erkek için on был занят, o meşguldü. Ya da ben söylersem erkek olarak я был занят, ben meşguldüm. Ya da Ahmet meşguldü. Ahmet был занят. Yani şurada ya, ты, on gibi düşünün. Ben dediğimiz, sen dediğimiz, o dediğimiz erkekse ya da bir erkek isim kullanmışsak был занят. Dişi она была занята. Она была занята. Оно было занято. Они были заняты. Onlar meşguldüler. Meşgulün tersi kısa sıfatı serbest boş anlamında свободен. Он свободен. Она свободна, оно свободно, они свободны. Onlar boşlar, meşgul değiller, serbestler. Geçmiş zaman olunca он был свободен, она была свободна, оно было свободно, они были свободны arkadaşlar. Bu dersimizde yeni kısa sıfatlar öğreniyoruz. Önce bakalım uzun formu hastanın больной, больной, больное, больная, больные. Больной aynı zamanda hasta kişi anlamında da isim olarak kullanılır arkadaşlar. Больной, hasta.
Kısa formuna bakalım. Болен, больно, больна, больны. Болен, больно, больна, больны. Bal. Bakın arkadaşlar. Болен ama больно. Больна, больны. Он болен. O hasta. Она больна. O hasta. Оно больно. O hasta. Они больны. Onlar hastalar. Он был болен. O hastaydı. Она была больна. O hastaydı. Оно было больно. O hastaydı. Они были больны. Onlar hastaydılar. Они были больны. Tersi olan sıfatı öğrenelim. Болен hasta olduğuna göre больной veya uzun formu здоровый, sağlıklı. Здоровое, здоровая, здоровые. Kısa formu здоров. Sondaki V'yi F olarak okuyun arkadaşlar. Здоров, здорова, здорова, здорова. Он здоров. O sağlıklı. Я здоров. Ben sağlıklıyım. Она здорова. O sağlıklı. Leyla здорова. Leyla sağlıklı. Оно здорово. O sağlıklı. Они здоровы. Onlar sağlıklılar. Он был здоров. O sağlıklıydı. Ты был здоров. Sen sağlıklı mıydın? Она была здорова. O sağlıklıydı. Оно было здорово. O sağlıklıydı. Они были здоровы. Onlar sağlıklıydılar. Sık kullanılan kısa sıfatlardan bir tanesi. Я здоров. Я здоров. Derslerimde bazen anlatıyorum. Rus askerler 2. Dünya Savaşı'nda ailelerine mektup yazarken sonunu genelde şöyle bitiriyorlar. Я жив и здоров. Ben sağ ve salimim. Ben sağ ve sağlıklıyım. Живой. Onun da kısa formu жив. Я жив и здоров. Bir diğer kısa sıfatımıza bakalım. Счастливый, счастливое, счастливое, счастливые. Счастливый, счастливое, счастливая, счастливые. Kısa formu счастлив, счастлива, счастлива, счастлива. Mesut, bahtiyar, mutlu demek arkadaşlar. Yine sık kullanılan kısa sıfatlardan bir tanesi. Ancak telaffuza dikkat edin. Uzun formunda vurgu ortada i harfinde. Dolayısıyla burayı şıs ile diye telaffuz ediyoruz. Счастливый, счастливый, счастливый. Ama kısa formunda vurgu A'nın üzerinde счастлив, счастлив. Sondaki V'yi de F unutmayın. Dikkat çekmesi için Latin alfabesiyle de yazdım.
Он счастлив. O mutlu, mesut, bahtiyar. Я счастлив. Ben mesudum, mutluyum. Она счастлива. O mesut. Оно счастливо. O mesut. Они счастливы. Onlar mutlular, mesutlar. Они счастливы. Geçmiş zaman он был счастлив. Она была счастлива. Оно было счастливо. Они были счастливы. Они были счастливы. Onlar mesuttular. Bir sonraki kısa sıfatımızı öğrenelim. Bu kısa sıfatın uzun şekli yok arkadaşlar. Rad kısa sıfatı memnun, sevinçli anlamlarına gelir. On rad, o memnun. Она рада, o memnun. Оно рада, o memnun. Они рады, onlar memnunlar, sevinçliler. Он был рад, o memnundu. Она была рада, o memnundu. Оно было рада, o memnundu. Они были рады, onlar memnundular. Çok sık kullanılan bir kalıp, en çok da şu formlarda kullanılıyor. Я очень рад тебя видеть. Seni gördüğüme çok memnunum. Я очень рад. Çok memnunum. Тебя видеть. Seni görmek diyoruzlar. Türkçe'ye biz bunu seni görmekten çok memnunum diye çevirebiliriz. Здравствуй, Ivan. Merhaba Ivan. Я рада тебя видеть. Seni gördüğüme memnunum. Здравствуйте, Елена Ивановна. Merhaba Yelena Ivanovna. Я тоже рад вас видеть. Ben de memnunum sizi görmekten. Я тоже рад вас видеть. Bu kalıpları ezberleyin. Günlük hayatta hem sıkça kullanabilirsiniz hem de sıkça karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Konuşmalarımıza bakalım. Anna, ты была во вторник на лекции? Anna, sen salı günü derste miydin? Нет, не была. Hayır, değildim. Почему? Niçin? Потому что я была больна. Çünkü ben hastaydım. Я была больна. Я была в поликлинике. Ben poliklinikteydim. Arkadaşlar burada videoyu durdurun ve çalışmayı yapın. Günlerin yerine yeni günler koyarak günleri iyice pekiştirmeye çalışın. Diyalog içerisinde de şöyle yapabilirsiniz. Gülşen, sen salı günü derste miydin? Hayır, değildim. Hasta mıydın? Hayır, hasta değildim. Ben evdeydim. Hayır, hasta değildim. Ben tiyatrodaydım. Hayır, ben hasta değildim. Gezideydim. Üniversitedeydim gibi çalışabilirsiniz. Hem D halini pekiştirmiş olursunuz hem de günleri nasıl söyleyeceksiniz? V artı I hali pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Jean, почему ты не был на вечер в среду?
Потому что я был занят, я был в посольстве. Jean, niçin sen çarşamba günü akşam eğlencesinde değildin? На вечере, akşam eğlencesinde, akşam toplantısında, eğlenceli toplantıda. Вечер birçok anlamda kullanılabilir arkadaşlar. В среду, çarşamba günü, в artı i hali. Потому что я был занят. Çünkü ben meşguldüm. Erkek, ya, Jean çünkü. Был занят. Meşguldüm. Я был в посольстве. Ben büyükelçilikteydim. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Dersimizin ikinci bölümüne geçelim. Что было ne vardı, что не было ne yoktu konusu üzerinde duralım arkadaşlar. Что было в университете? Üniversitede ne vardı? В университете был концерт, была лекция, было собрание, были занятия, ничего не было. Şimdi inceleyelim. Daha önce кто был, kim vardı kalıbını öğrenmiştik. Orada kıto'dan sonra erkek çekim был gelmişti arkadaşlar. Ve cevapta da o olan şeyin cinsiyetine göre cevap vermiştik. Aynı şey burada da geçerli. Tek farkla что ne vardı derken geçmiş zaman быть fiilinin tarafsız çekimini kullanıyoruz. Что было ne vardı? Neler vardı diyemeyiz. Aynen kimler vardı diyemediğimiz gibi arkadaşlar. Что было unutmayın. Что было ne vardı? В университете в artı D hali предложный падеж. Что было в университете? В университете sorulanla başlayın. En sondaki kalıpla başlayın demiştim cümleye. Burada da onu yapmış. В университете, üniversitede был концерт. Konser erkek. Konser. O yüzden был. Была лекция. Лекция ders. Dişi. O yüzden была лекция. Было собрание. Собрание toplantı. Tarafsız. O yüzden было. O. Были занятия. Занятия üniversitedeki ders. Занятия. Çoğul. Были занятия. Üniversitede ders vardı, dersler vardı. В университете ничего не было. Üniversitede hiçbir şey yoktu. Yine hiçbir şey yoktu derken bakın arkadaşlar, tarafsız geçmişi kullanıyoruz. В университете ничего не было. Был, было, было, были. Tarafsız geçmiş. Ничего не было. Kıto'dan tekrar hatırlayın. Bu dersi izlemeyen arkadaşlar bir önceki derse dönsünler. Kıto ile ilgili bilgileri de öğrensinler. Birbirini ikisini yan yana koyduklarında daha mantıklı öğrenebileceklerdir.
Кто был diyorduk. Никто не был. Yine erkek cevap veriyordu. Kim vardı? Hiç kimse yoktu. Кто был, никто не был. Ne vardı derken что было. Ne vardı? Ничего не было. Hiçbir şey yoktu. Yine tarafsız sordu. Hiçbir şey yoksa tarafsız olarak cevap verdi arkadaşlar. Bu kalıbı ezberleyin. Кто был, что было. Кто был, kim vardı? Что было, ne vardı? Durdurun ve çalışmayı yapın arkadaşlar. Когда, где, что. Ne zaman, nerede, ne? Сейчас в классе урок. Şu anda sınıfta ders var. Olmak fiilinin şimdiki zamanı yok. Bunu defalarca konuştuk arkadaşlar. Вечером в клубе был концерт. Akşam kulüpte konser vardı. В понедельник в университете была лекция. Pazartesi günü üniversitede ders vardı. Вчера в аудитории было собрание. Dün amfide toplantı vardı. Ya da вчера в аудитории были занятия. Dün amfide dersler vardı. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Okuyorum arkadaşlar. John, почему ты вчера не был в университете? John, sen niçin dün üniversitede değildin? Я был болен. Ben hastaydım. А что вчера было? Peki dün ne vardı? Утром были занятия. Sabah dersler vardı. А днем была очень интересная экскурсия. Öğlense çok ilginç bir seyahat vardı. Gezi vardı. Bu kalıbı ezberleyin arkadaşlar. А что вчера было? Peki dün ne vardı? А что вчера было? Güzel bir kalıp. Günlük konuşmanızın içine direkt bunu monte edersiniz, yerleştirirsiniz. Durdurun ve konuşun. Victor, где ты был вчера вечером? Victor, sen dün akşam neredeydin? Нигде не был. Hiçbir yerde değildim. Был дома, evdeydim. Вчера по телевизору были интересные передачи. Dün televizyonda ilginç yayınlar vardı. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Anna, ты не знаешь? Anna, biliyor musun? Что было в клубе в субботу? Kulüpte cumartesi günü ne vardı? Что было, ne vardı? В клубе, kulüpte, в субботу, cumartesi günü. Anna, ты не знаешь, что было в клубе в субботу?
Конечно, знаю, Anton. Elbette biliyorum Anton. Там был концерт. Orada konser vardı. А потом была дискотека. Sonra ise diskotek vardı, dans vardı. Daha önce de söyledim. Diskoteka Türkçedeki diskoteği karşılamıyor arkadaşlar. Diskotek burada eğlenmek için gidilen bir eğlence merkezi, eğlence alanı gibi, eğlence yeri gibi düşünülebilir. Diskoteka herhangi bir yer olabilir Rusya'da. O yerde gündüz farklı bir faaliyet yapılıyordur. Akşam aynı yerde danslı bir eğlence vardır. Buna diskoteka deniliyor. Demek diskotekayı biz danslı eğlence, dans diye çevirebiliriz. Как жаль, ne kadar yazık, çok yazık diyebiliriz. Очень жаль, çok yazık da doğrudan kullanabiliriz. Как жаль, ne kadar yazık diye anlayabiliriz. А я был занят, bense meşguldüm. Как жаль de yine doğrudan ezberleyebileceğiniz kalıplardan bir tanesi. Cümleni konuşmanızın içerisinde güzel bir şekilde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Dersimizin sonunda arkadaşlar ben şuradaydım diyerek hem geçmiş zaman быть fiilini nasıl kullanacağız onun bir çalışmasını yapalım. Hem de D halinde buraları nasıl ifade edeceğiz onu bir tekrar etmiş olalım. Ben biraz gecikmeli söylüyorum. Siz hızlı söylemeye çalışın. Я был в театре. Erkek olarak söylüyorum. Я был в музее. Kadın olarak söylüyorum. Я была на стадионе. Kadın olarak söylüyorum. Я была в университете. Erkek olarak söylüyorum. Я был на балете. Baledeydim. Kadın olarak söylüyorum. Я была на выставке. Ben sergideydim. Biz olarak söylüyorum. Мы были на футболе. Futboldaydık. Siz derste miydiniz diyorum. Вы были на лекции. Çoğul yapmış ama biz çoğulu bilmiyoruz. Leksiya, leksi diye söyleyebilirsiniz. Ben kulüpteydim erkek olarak. Я был в клубе.
Erkek olarak Kremlin'deydim. Я был в Кремле. Sen kadın olarak büyükelçilikte miydin? Ты была в посольстве. Kadın olarak sen restoranda mıydın? Ты была в ресторане. Siz konserde miydiniz? Вы были на концерте. Biz gezideydik. Мы были на экскурсии. Sen akşam eğlencesinde miydin? Kadına soruyorum. Ты была на вечере. Sen akşam yemeğinde miydin? Kadına soruyorum. Ты была на ужине. Bu çalışmayı da yazılı olarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Pekiştirmiş olursunuz hem D halini hem de geçmiş zaman быть fiilini. Dersimizi burada bitiriyoruz. Önümüzdeki ders önemli bir konuya başlıyoruz. Hareket fiilleri, глаголы движения, şimdiki zamanda идти ve ехать fiillerini nasıl kullanacağız? Bunu öğreneceğiz. Önemli bir konuya başlıyoruz. Takip etmeyi ve günlük çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.